Evet, çok farklı bir video, çok farklı bir konu. Ne yapıyoruz hacı? Bu videomuzda oyunlarda ön kayıta bakıyoruz. Kontrol edeceğiz. Bakalım ne tür oyunlar bizi bekliyor. Yani bakacağız abi, bakacağız. Umarım güzel bir video olur ve umarım ki bu videodan istediğimi alırım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Fazla uzun tutmayalım. Umarım hazırsınızdır. Farklı bir videomuz başlıyor. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Bazılarının fotoğraflarına bakacağız. Evet, buna bir bakalım. Yani herhalde şey bu. Hikaye tabanlı rol yapmalı. Bilmiyorum. Bakalım istediğimizi alabileceğiz mi? Yoksa yine bomboş bir şekilde kapatacağız mı? Demonic. Bu arada şu Metro iki bin elli beşi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada ön kayıt yaptım. Yani fotoğraflarda gösterdiği gibi mi bilmiyorum. Ama yayınlandığında, Googleplay kullanıma sunduğunda olay açığa çıkacak zaten. Bilmiyorum. Yani fotoğraflar güzel. Yani bir hayatta kalma temasını temsil etmiş ama grafikler bilmiyorum abi. Grafiklerden pek bir şüpheliyim yani. Ama sorun değil. Başka oyunları var mı? Yok. Ondan sonra bir bakalım Age of Ashes. Bir bakalım abi. Yine rol yapma. Aa, ya bilmiyorum. Ön kaydımı yaptım. Bu ne abi ya? Aa, bilmiyorum. Tuhaf. Evet. Bu arada Warner Bros. Yani Mortal Kombat Mobile geliştiricileri yeni bir oyun sunuyor arkadaşlar. Bunları da ön kayıt yapmayı unutmayın. Neden dolayı? Belki severiz. Yani beşe beş dövüş diyor. Bakalım. Yani sıkmaz bence ya. Sıkıcı değildir. Bilmiyorum, bilmiyorum. Injustice oynadığımızdan dolayı da arkadaşlar yani bunu oynamamız pek bir mantıklı olur. Evet, dediğim gibi Mortal Kombat Mobile'ın geliştiricilerinden yeni bir oyun geliyor. Güzel. Şu kristal neymiş ya? Crystal of Ellen mı? Ney? Alt Atlan. Atlan. Evet. Bu arada R P G oyunlarını da çok seviyorum. Sarıyor ya. Hmm.
Two thousand years later.
Bakacağız. Bakacağız. Başka ön kayıt yaptığımız yok herhalde ya. Aha, The Division Resurgence. Bilmem böyle bir şey işte.
Let's go.
Bak. Dur. Abi. Bu ne ya? Rekabetçi çok oyunculu diyor ama. Dur bekle, açık diyor. Geniş ve açık, geniş açık dünya diyor. Bilmiyorum. Abi bu da güzel. Bak oyuncu oyuncuya karşı ve oyuncu şeye karşı. Botlara karşı aynen. Oha abi. Bence bu oyun da saracak. Bilmiyorum. Ubisoft Entertainment. Yani güzel. Başka yok mu abi? Ön kayıt yaptığımız başka. Şu çiftçiye bakalım. Güzel mi? dokuza on altılık oyun ya bu. Yani oynar mıyız bilmiyorum. Oynamam büyük ihtimal. Ön kayıtta zaten yapmamışım. Başka yok mu abi? Şöyle bizi yani kendisine doğru alacak güzel bir oyun yok mu be? Yok mu? Bakalım bir bakalım. Aa, yok mu? Şuna bir bakalım abi. Bu da açık dünya oyunu herhalde. Büyük herhalde değil abi. yüzde yüz açık dünya oyunu. Bilmiyorum arkadaşlar, bunlar ne zaman kullanıma sunulacak bir fikrim yok. Abi bitti mi ya? Of, ne güzel video yapıyorduk ya. Aa bak. Bak buna da bir bakalım. Bu da Marvel'ın oyunu arkadaşlar. Ne? Marvel Mystic Mayhem. Tamam, bu da güzel. Bu arada bunu biz görmedik. Büyük ihtimal görmedik abi. Bunu kaçırdık. Fotoğraflarına bakıyorum da. Yani güzel gibi. Sarar, sarar mı sarar. Bakacağız. Abi bir de ben şöyle üst sıralar diyeceğim. Abi bu ne ya? <laughs> Abi. Dur, en popüler diyor. En çok kazananlar diyelim. Dur. Popüler diye. Bana aksiyon ver bakayım. <laughs> Abi şaka mı bu ya? <laughs> Oğlum ya boş ver, kapat şunu ya. Yani arkadaşlar demem o ki farklı bir içerik, farklı bir konu yapalım dedim. Umarım ki sizler için uygun bir video olmuştur. Hepinizi seviyorum.